Günaydın. Bakın ne dedim size, artık haftalık vloglar geliyor. Bu haftayı başlangıcında çekmemiş olsam da vloglarım gelmeye devam edecek. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an kamera birazcık <laughs> aşağıda, o yüzden ben de eğiliyorum. Neyse, günaydın arkadaşlar. Hemen çocuklarımızı çağıralım. Başlıyoruz. Güneş. Gel. Gel Güneş. Gel oğlum. Geliyor benim yakışıklı. Merhaba de. Merhaba de. Birinci çocuğumuz geldi. Başarıyla, hem de kedi olan. Hadi ablanı çağıralım şimdi de. Dur burada. Çağırıyoruz. Mişa'dan hiç ümitli değilim çünkü uyuyor. Mişa! Gel kızım, günaydın anneciğim. Gelmez. Uyuyor çünkü. Hem de ablamın kucağında yatıyor. Asla gelmez. Günaydın kızım. Mişam. Yani başarısız. Anneciğim günaydın ya. Gel diyorum sana. Niye gelmiyorsun o kadar? Kamerayı kapattım, öyle geldin. Böyle anlaşamayız. Görüyor musunuz onları? Görüyorsunuz. Gel annem, gel aşkım. Gel benim kızım. O kadar bana güvenmiyor ki. Bak. Anneciğim gel. Gel benim kızım, günaydın aşkım, gel. Gel. <laughs> Ya anneciğim gel diyorum sana, niye gelmiyorsun? Mişa. Gelsene anneciğim. Daha kahvaltı yapmadan saçlarımı düzleştiriyorum çünkü videoya oturacağım. Ablam uyuyorken halledeyim dedim. Şöyle güzelce biraz kremleyeyim. Sonra düzleştireceğim. Sonra birkaç tane reels çekeceğim. Sonra gene beraberiz. Daha sonra akşam tiyatro var. Tiyatroya gideceğiz. Geçen vlogumda söylemiştim ne kadar düzenli vlog attığımın farkına varın diye söylüyorum. Zerrin Tekindor'un oyununa gideceğiz. Saçlarımızı düzleştirelim. Zaten düz. Çok az üstünden geçeceğim birazcık. Bitti bu kadar. Çok az. Çok az daha krem süreyim. Biraz daha canlansın. Açamıyorum bunun kapağını. <laughs> Bu ara saçlarım o kadar cansız ki. Çünkü hiç bakım yapmıyorum saçlarıma. Bir ara hatırlıyor musunuz? Saç bakım rutini yapmıştım. O zaman saçlarım ne kadar canlıydı. Gürdü böyle. Süper Grow kullanıyordum. Bırakınca böyle cansızlaştı. Şuna bakın. Şuradan zaten en az şu kadar falan kesmem lazım canlanması için. Pazar günü böyle çok güzel bir bakım yaparız sizinle. Saçlarımızı falan keseriz. Şuraya kadar gidecek ki canlansın. Şuna bakın. Ne kadar sivrilmiş. Çok kötü kesmişti çünkü kuaför. Şöyle gidecek.
Yaza çok uzun saçlı girmeyi hayal ediyordum. Yalan oldu birazcık. Şuradan da kendime bakıyorum. Makyaj masamı büyüttüm. Size göstereyim. Normalde şöyle tam ortadan ikiye gibiydi. Şu kadar bir şeydi. Büyüğünü aldım Ikea'dan. Buna şimdi güzel güzel organizerler alacağız beraber. Çok güzel olacak burası. Çünkü asla sığmıyordum diğerine. Şu kadar falan da tıkış tıkıştım. Şimdi şöyle göstereyim biraz. Şurada böyle serumlarım var. Burada toniklerim, nemlendiricilerim falan. Burada pamuklarım var. Purist'in bana yolladığı şeye bakar mısınız? O kadar tatlı ki bayılıyorum bu markaya. Bunu da arabaya koyacağım. Burada böyle farlarım falan, fırçalarım. Bunlar da malzemeler işte. Bu da ben. Burada neler varmış? Burada da böyle makyaj malzemelerim var. İşte bir şeyler, bir şeyler, bir sürü şeyler var. Şurada da kirpikler falan var. Burası şöyle bir alan. Burada neler var? Burada da takılarım var, tokalarım var, işte küpelerim vesaire, her şeyim burada. Şu sepetler o kadar tatlı ki bayılıyorum bunlara. Çok tatlılar. Burayı açınca burası biraz karmaşık. Burayı da toparlayacağız. İşte kokularım, nemlendiriciler, işte güneş kremleri falan. Şurada vücut kremleri. Bunlar ne mana, ilaçlar falan var. Bir şeyler bir şeyler işte. Şurada tamamen saç ürünlerim var. Şurada taçlarım falan var. Bunlar tamamen saç ürünleri. Bu aşağısı da ardiye gibi kullanıyorum. Her şey var. Boş verin. Ayılabilmem için yeterli bir ölçüde olduğunu düşünüyorum. Çekim ekibimiz hazır. Ben de hazırım. Başlıyoruz. Makyajımı bitirdim. O kadar sevdim ki uzun zamandır böyle bronz bronz bir makyaj yapmıyordum. Uzun zamandır gerçekten doğru dürüst makyaj bile yapmıyorum. Böyle günlük bir şeyler yapıyorum. Çok sevdim. Siz nasıl buldunuz? Instagram'a bunun detaylı çekimini yaptım tabii ki de. Çok sevdim. Makyajımı asla silmiyorum. Akşama kadar bununla devam edeceğim. Zaten çok güzel sabitlediğim için asla bozulmaz. Akşam tiyatroya da böyle gideceğim. Pastelin gloss'unu da şimdi bu makyajla deneyeceğim. O makyajı birazcık kullanmak istiyorum. Gene Reels çekeceğim, sonra gene geleceğim. Kahvaltılık almaya giderkenki look'uma bakar mısınız? Her zaman çok özenliyimdir. <laughs> Ya beni böyle yollama diyorum bir yerlere ablama ama asla anlamıyor ya. Ay ben geldim eve, güzel yemeğimi yedim. Bir Reels daha çektim. Bugün çok çalışkanım. Size yeni aldığım ışığı göstermiş miydim? Ben hatırlamıyorum. Bakın, hazır mısınız? Bütün dünyamı aydınlatıyor. O kadar iyi ki. Ve piyasanın çok çok altına aldım. Sanki ben bu konuşmayı yaptım daha önce. Ama ışığı net göstermemiştim. Evet, söylemiştim bu arada. Nasıl?
Çok güzel değil mi? Ben hazır ve nazır bekliyorum akşam olmasını. Saat kaç şu an? Saat 5, 9'da oyun. Bir şeyler izleyeyim diyorum. Şu an yapabilecek hiçbir şeyim yok. Çalıştım, reel'larımı da çektim güzelce. Bugün çok çalışkan günümdeyim. Bu şekilde. Akşam görüşürüz. Ve hazırlandım. Gidiyorum şimdi oyuna. Yine istediğimiz saatte çıkamıyoruz. Bir tık daha geç çıkıyoruz ama olsun, bu sefer gecikmedik. Biraz geri gideyim. Altımdaki pantolonum Zara, üstümdeki sweatshirt de Bershka indiriminden almıştım. Altıma da her zamanki gibi tabii ki Air Force'larımı giydim. Başka hiçbir şey giyemiyorum ben. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Kar da yağsa, kış da olsa Air Force giyiyorum. Ah, sırtım kaşındı. Şöyle çantamı da alıyorum. Mümkün mertebe mont giymemeye çalışacağım ama giyersem de bunu giyiyorum. Şöyle. Ne? Bana demedi herhalde. Deli gibi kendi kendime konuşuyorum. Böyleyimdir. Önce Marmara Forum'a gidiyoruz. Birkaç iademiz var. Onları yapacağız. Oyun bu arada Fişekhane'de. İadeleri yapıp bir tane tur şirketi var. Oraya gideceğiz. Bir sürprizim var. Umarım olursa, olduğu zaman söyleyeceğim. Çok güzel bir yere gideceğiz. O yüzden birkaç görüşme yapmamız lazım. Ama olmadan söylemeyeceğim. Çünkü çok söyledim ve hiçbiri olmadı. Evrene pozitif mesajlar yolluyorum. Olacak diyorum ve gidiyoruz. Değil mi? Olacak.
Olur.
Turumuzla ilgili söylüyorum. Söylemedim turun da ne olduğunu. Beni duyuyor musun?
Evet ama telefondayım.
Hadi gidiyoruz.
Gördün mü?
<laughs> Aklı şaştı. Zara'ya girince aklı şaştı. Bu arada evet, şu reyon falan çok güzelmiş.
Bakalım da ondan sonra bir gidelim diğerlerine bakalım ya. Çok güzel, çok güzel şeyler var.
Ne güzel şeyler, ne güzel şeyler.
Aa,
Zara'ya geldik.
yine zararı bir yer.
Gerçekten ama şu girer girmez aşırı güzel şey.
Ama bak şu çok güzel mesela.
<gasps> Zara'ya ben uzun zamandır gelmiyordum.
Kalın da bir de. Bir de 400 liraymış. Çok pahalı da değil.
Ha, çok tatlı.
Çok güzel. Rengi mengi de çok güzel. Large'ı güzel ama.
Çok large ya.
Medium.
Çünkü kısa model, o uzun değil.
Bu çok güzelmiş. Ben bunu alırım.
Yani denensin.
Lena.
Üf, kombine bakar mısınız? Çok iyi kombin bu arada.
Şunu bir içindekini.
Ya gene bütün mal varlığımızı Zara'ya yatıracağımız bir gün oluyor ya. Bu kız yemin ederim sadece zarar ziyan, başka hiçbir şey değil. Ay ışık ne güzelmiş. Bak bak. <laughs>
Giymeyi biliyorsun ama.
Evet.
Bir de 250 lira. Bana bakma diyor.
Bir sürü şey aldık gene. Bershka'dan ve Zara'dan çok yoruldum. Bir şeyler denemek beni inanılmaz yoruyor. Online'ın canını yiyeyim. Ama bunun da keyfi bir başka. Şimdi yemek aldı. İkiye bölündük oyunu kaçırmamak için. Gidiyoruz. Ne aldın?
McDonald's gerisi yok.
Tamam. Şimdi oyuna gidiyoruz.
McDonald's beni bul. Reklam. Aklım hala bakamadığım mağazalarda.
Evet ama güzel ve verimli bir alışverişti bu. Çok güzeldi.
Senin için de yine.
Çok güzel. Bütün her şeyi ben aldım bu arada. Evet. Ablamın iadeleri vardı. Onlarla iadesi ve değişim vardı. O paralarla da ben aldım. Her şeyi ben aldım gerçekten. Eve gidince hepsini göstereceğim size. Bugün gösterir miyim bilmiyorum ama yarın kesin gösteririm. Şimdi oyuna gidiyoruz. Gene koşacağız.
Ya çok komiyim ya.
Yine.
Arkadan sürekli öyle yapıyorum. Sen anlatıyorsun anlatıyorsun. Gıcık alıyorum böyle.
Sen böyle dedin ya, benim kafam öne eğilmedi. Benim kafam koptu resmen.
O ne demek be?
<laughs> Bilmiyorsun ya. Abi biraz sosyal medyayı takip edin ya.
Ya öyle keko keko şeyleri istemiyorum takip etmek. 11 dakika. Meloş yemek yiyebiliriz. Bekle dur.
Yiyebilir miyiz? Ah, orada yesek.
Nerede?
Gittiğimiz yerde. Ya da soğur ya. Ver.
Soğur soğur Meloş yiyor 2 dakikada.
Flaş açtım. Umarım güzel görünüyoruzdur. Çünkü bu ışık yeterli değil. Kalitemiz düşüyor. Kalitesiz hiçbir şey yok mu yani? Her şey kaliteli olacak.
Şu vitesi çeker misin onu?
<laughs> Oldu, salak mısın? <laughs> Vites dediği de el freni. İndireyim mi? Gidelim böyle. Gide gide yeriz.
Bunu tut. Bir tut bir tut.
Ha, tutma diyor. <laughs>
Şunu da yanına altında. Heh. Bir de tuzlayayım.
Çok döktün. Arabayı yıkatacağız zaten boşver.
Hadi.
Ben de çok acıkmışım ha. <laughs> Patates de al dedim ekstra. Almadın mı? Sen ye biraz.
Bir tane ısır önce, sonra sana bırakmam, ben hepsini yersin. Bak bak bak. Görüyorsunuz değil mi? Kendine istemedi. Sırf bir daha vermeyeceğimi bildiği için yarısını yemeye çalışıyor tek seferde. Bak. Ne hale getirdi hamburgeri. Al. Ulan be Meloş. Dur nuggetlarımı alayım da bir şey olmaz.
Gerçek değil mi?
<laughs> Yok değil.
Ne? Ay makyajım bozuldu.
Ay ölüyordum. Bozulmaz makyaj. En iyi malzemeleri kullanıyorum. Benim makyajım bozulmaz.
Sen kendine de mi o malzemeleri kullanıyorsun?
Tabii ki kendime de o malzemeleri kullanıyorum.
Yine sana yok Nars var.
Lafa bak.
Nasıl bir tane daha?
Yok vallahi yemeyeceğim.
Ya yalan söyleme ya. Bunda bakışından belli istediğin.
Tamam.
Oy.
Diner bu yangınlarda, arkada kalmasın artık hüzün. Sensiz aram saniyeler, yollar kaç sene kaldı.
Günaydın. Dün oyundan sonra sizinle görüşemedik. Çünkü ben eve gelirken kötü bir haber aldım. Sonra eve geldim, ağladım ve uyudum. <laughs> Ya bir sokakta köpek bulmuştuk. Onunla alakalı bir sıkıntı olmuş. İkinci yuvasında bir de. Biraz moralim bozuldu. İşte bu ne vicdansızlıktır falan. Kendimi kahretip uyudum. Neyse köpeğe bir çare bulduk ama gene ne kadar iyi bir çare bilmiyorum. Alışverişlerimi de gösteremedim size. Biraz sinirliyim çünkü çok heyecanlıydım alışverişlerim için. Ama sorun değil. Göstereceğim bugün. Şimdi bu tipimle ben bir sanayiye gidiyorum. Arabanın lastiklerini yaptıracağım. Lastiğin biri patlak. Hepsine bir göz attıracağım. Öyle. Oyun da bu arada o kadar güzeldi ki. Yani Zerrin Tekindor'u seviyorsanız, tiyatroyu seviyorsanız %1 milyon gitmeniz gerekiyor. Tek kişilik dev kadro yaratmış kadın. Muazzamdı. Çok sevdim. Çok güzeldi. Çayımı da içtim. Sanayi çayımı evde. Hazırım yani sanayiye.
Çivi girmiş lastiğime. Ben de diyorum niye iniyordu.
Gittim işlerimi hallettim. Arabayı yıkamaya verdim. Sonra Enes oraya gelecek. Orada kahve içeceğiz. Çok organize bir gün yaşıyorum. Gayet mutluyum. Dün dedim ki bakım yapmıyorum. Hemen gidip kendime saç maskesi aldım. Bu Urban Care'in maskelerini gerçekten çok seviyorum. Saçlarım o kadar güzel oluyor ki böyle bebek gibi oluyor. Bir de keseceğim şimdi. Müthiş olacak. Bir saatim var. Hemen her şeyi yapıp çıkmam lazım tekrardan. Hangisini yapsam acaba? Kuru ve zayıf yıpranmış saçlar, ekstra dolgunlaştırıcı, güçlü ve sağlıklı uzama, yoğun nem ve parlaklık. Bu neymiş? Aşırı yıpranmış cansız saçlar, yoğun hasar onarımı, ipeksi parlaklık, pürüzsüzleştirici etki. Bu ara çok böyle sönük olduğundan şikayet ediyorum. O yüzden ekstra dolgunlaştırıcıyı tercih ettim. O kadar da güzel kokuyorlar ki. Bunu böyle duştan 5 dakika önce sürüyorsunuz saçınıza. Keşke koklasanız.
O kadar güzel kokuyor ki. Duştan 5 dakika önce bütün saçınıza sürüyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Ben genellikle bir 15-20 dakika bekletiyorum ama şimdi vaktim olmadığı için tam 5 dakika bekletip duşa gireceğim. Şöyle güzelce önce diplere masaj yaparak yediriyorum. Oh, gerçekten muhteşem kokuyor. Şampuanımı da değiştirmek istiyorum artık. Elseve'in Dream Long'unu kullanıyorum. Çok uzun süredir. Yani 1,5-2 senedir aynı şampuanı kullanıyorum. Artık değiştirmek istiyorum. Bana etkisi kalmadı artık o şampuanın. Urban Care'e geçeyim diyorum. Kullanan var mı aranızda bunun şampuanlarını? Yani ben saç maskelerini çok seviyorum. İşte toniklerini seviyorum ama şampuanları da güzel midir? Böyle dipten uca doğru iyice yedire yedire sürüyorum. Bütün saçım emdi, hala var bu arada. Şöyle görünüyor mu? Aynen. Bakın. Çok bereketli bir ürün. Kısa saçlıysanız mesela iki kişi bile kullanabilir. Cimrilik yaparsanız gayet olur. Baksanıza. Ama ben ikiye falan bölmüyorum ya. O kadar da cimri değilim. Oh, çok güzel kokuyor. Böyle bu biraz bekleyecek. Sonra ben duş alıp hemen geri geliyorum. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi değil de nedir bu ya? Muhteşem değişiklik yaptım kendim. <laughs> Saçlarımı uçlarından aldırdım ama biraz dolgunlaştı. Şimdi yalan söylemeyin. Bayağı dolgunlaştı işte. Maske de çok işe yaradı zaten. Güzel. Benim saçlarım iflah olmaz. Benim bir keratin yaptırmam lazım. Ama şimdi de olsun. Gene eskiye oranla biraz daha tok durdu diyorum. Ne diyorsunuz? Bence öyle. Serumlarımı süreceğim ve dışarı çıkacağım. Arabayı alacağım. Sonra Enes'le kahve içeceğim. Şu cilde parlaklık veren arbutin ve hyaluronik asit olan serumu kullanıyorum. Çok güzel ya. O kadar güzel parlaklık veriyor ki cilde. Oh. Purist'in bu göz serumuna geçtim. Kafein ve C vitamini içeriyor. Benim göz altlarım kırışık ya. Umarım işe yarar. 2-3 gündür kullanıyorum. İşe yararsa söyleyeceğim. O arada cildimdeki arbutin serum kurusun. Sonra hyaluronik asitimizi süreceğiz. Kaşlarımı açmak istiyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kuaförüm diyor ki sakın öyle bir hata yapma. Çünkü zaten kaşların böyle bir dolu değil. İyice yok olurlar. Ben de diyorum ki istiyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Hyaluronik asitimi de sürüyorum. Şöyle ikişer damla, üçer damla işte göz kararı.
Oh! Yüz yogasına da başlamak istiyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok istiyorum yüz yogasını. Benim çünkü şuralarım falan böyle bilmiyorum, bir yaşlanıyor gibiyim. Yüz yogası da çok işe yarıyormuş. Doğal. Onu denemek istiyorum. Bir 20-25 gün falan. Ne zaman denesem acaba? Spora başlayacağım ya. Sporla beraber yüz yogasına da başlayayım ben. Tamam. Yapıyorum. Hadi ben gidiyorum. Aa. O kadar tatlı bir şey ki şuna bakın. Eczaneden aldım 12 lira. Bir güzel kokuyor. Bir de o kadar güzel nemlendiriyor ki. Benim dudaklarım biliyorsunuz ki bilmeyenler vardır. O kadar çatlak. Hala çatlak ama çok daha iyi yaptı yani. Biraz daha düzenli sürersen daha iyi olacak. Çok çatlak dudaklarınız varsa öneririm. Bir de 12 lira yani. Screenshot almak isterseniz eczanelerden alabilirsiniz. Bendeki çilekli olan inanılmaz güzel kokuyor bu arada. Hiç de yapış yapış değil. Neye benzediğimi bir daha söyler misin?
Sid.
Buz devrindeki.
Evet, buz devrindeki Sid.
Ne alakam var?
Ama öyle benzettim şu an.
<laughs> İltifat mı ettin, hakaret mi ettin anlayamadım.
Arası. <laughs> Bu da tatlı ya, o yüzden söyledim.
Ah, teşekkürler. Benim neyim site benziyor şu an? Biz derin konular üzerinde hasbihal eğiliyoruz da o yüzden çok kamerayı açamadım. Şimdi site benziyorsun deyince ne deyip açtım. Dur yan yana koyayım. Bana bunu benzetemezsin ya. Şükür her şeyimi hallettim, eve geldim. Size alışverişlerimi gösterebileceğim. Çok heyecanlıyım. Size göstereceğim diye hiçbirini doğru dürüst açıp bakmadım bile tekrardan. Normalde alışveriş yaparsınız, eve gelirsiniz, tekrar tekrar bakarsınız ya, onu yapmamıştım. Sizle bir daha heyecanlanayım diye. İlk paketten başlayalım. Şu Bershka bu Zara alışverişim. Tişört aldım. Rengine bayıldım. Ve 80 liraya aldım. Çok güzel. Bunların kodlarını aşağıya yazarım. Eğer merak ederseniz, beğenirseniz oradan bakabilirsiniz. Böyle bir tişört. Basic. Buna bayıldım. O kadar güzel ki. Şöyle bir jean short. Şurada şöyle detayları var. Burada da var böyle bir detayı. Şöyle cebi var. Çok tatlı. Bayağı beğendim. Bu indirimde bile bence pahalı. İndirimli hali 300 lira. İndirimsiz 359 lira. Böyle bir şort. Bir de böyle bu tarz biraz daha uzun jean şortları çok seviyorum. Şehir şortu diyorum ben bunlara. İstanbul içinde de işte rahat rahat giyebileyim diye. Şöyle bir deri etek aldım. İnanılmaz güzel. Bayağı güzel hem de. Ve ne kadar biliyor musunuz? 129 TL.
Pazarcı gibiyim ama. 129 TL. İnanılmaz ucuzdu. Kaç paradan düşmüş? 200'den düşmüş. Çok da indirim olmamış. Ama ben her şeyin çok pahalı olduğunu düşündüğüm için bu bana ucuz geldi. Ama bayağı tatlı. Şöyle. Çok güzel. Şöyle bir pantolon aldım. Önce şu alt detaylarını göstereyim. Böyle full cep her yeri. Şöyle. Şöyle biraz daha paçalarına da bakın. Şöyle detayları var. Bayağı güzel bu da. Çok sevdim. Ama ablama daha güzel oldu. Ablam da daha döküm durdu. Ben de bir tık daha durdu ama çok güzel. Yazın en sevdiğim jeanlerimden biri olacak diye düşünüyorum. Ve eğlenceli kısmı. Bershka benim için biraz daha böyle eğlenceli bir marka. Öyle hissediyorum yani. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim için eğlenceli bir marka Bershka. O yüzden çok eğlenceli şeyler aldım. Bakın renklerden zaten belli oluyor. İlk olarak, hatta bunu yarın da giyeceğim. İlk olarak şu kazağı göstereyim. Şöyle bir kazak aldım. Aşırı güzel değil mi? Çok zarif duruyor üstte, bir görseniz. Şöyle bir de şöyle göstereyim. Bayağı tatlı. Bunu hemen giyeceğim yarın. Bu arada bir tane bir şey çok güzel kokuyor. Ne kokuyor buraya? Zara'dan mı? Galiba. Allah Allah. Neyse. Çok güzel. En sevdiğim parça bu oldu alışverişimde. Sonra ay düşürmüşüm. Şöyle bir crop aldım. Ha bu arada kazağın fiyatını söyleyeyim. Kazak 300'den 200'e düşmüş. Bu da çok tatlı bence yazın özellikle. İnanılmaz tatlı olur. Çok beğendim. Bu da 100 liradan 70 liraya düşmüş. Bence gayet iyi. Yani 70 liraya şimdi ne alabiliyorsunuz? Hiçbir şey. Bence gayet güzel. Buna aşık oldum ya. Hemen kafamda bir kombin. O jean short içine böyle sütyen gibi kısa croplardan krem rengi. Üstüne de bu, altına da beyaz sneaker. İnanılmaz tatlı değil mi? Erkek reyonundan aldım bunu gömlek. Bayağı güzel bu arada. Böyle gömleklere ben bayılırım. Çok severim. Bunu da çok sevdim. Bu da çok uyguna aldım. Yani bunlara uygun fiyat demek ne kadar doğru bilmiyorum ama şu an her şey çok pahalı arkadaşlar. O yüzden benim için uygun yani. 200'den düşmüş. Abi bir şey çok güzel kokuyor burada. Ben mi kokuyorum? Enes'in parfümü kokuyor. En son bunu Enes giymişti. Oha çok güzel kokuyor.
Enes. Aşkım nasıl kokunu tanımadım. Ama değiştirdi. Enes'in parfümü değildi bu ama. Çok güzel kokuyormuş. Yıkamadım mı diyenler olursa yıkamadım. Hırka her zaman yıkanmaz. Ve bu çok da. Bakın. Şöyle bir tulum. Yazın tam giy çık tulumu ya. En sevdiğim. Çok kurtarıcı. Bu da 200 liradan 100 liraya düşmüş. Bakalım önceki fiyat neymiş? Oo, 400'den 199'a düşmüş. Ben 100 liraya aldım. Şu an çok mutluyum. Çok karlı hissediyorum kendimi. İnanılmaz mutlu oldum şu an. Kazıklanmamışım. Neyse böyle. Alışverişim de bu şekilde. En favori parçanız hangisi merak ediyorum. Biraz yorumlarda buluşalım. Hiç yorum yapmıyorsunuz. Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum sizi. Vloga başlarken birkaç yere gideceğim diye düşünmüştüm ama hiçbir yere gitmeyince videonun editine oturdum. Ama bir baktım ki kapanış yapmamışım. Çünkü gitmek istediğim yerlere gitmedim. Ben de dedim ki madem yapmadım kapanışı hemen güzel bir cilt bakımı yapayım. Onunla beraber videoyu kapatayım. Nasıl? Asla markasını okuyamadım. Peeling pedlerinden kullanacağım. Ciltteki ölü deriyi o kadar güzel alıyor ki. Ama adını asla okuyamıyorum. Mijin Kozmetik diye düşünüyorum. Umarım doğrudur. Şöyle bir ped çıkıyor. Şurada parmak geçireceğiniz bir alanı bulunuyor. Hafif ıslak bir ürün. Ben bunu çok kuru bir ürün zannetmiştim ama hiç öyle bir şey değilmiş. Sonra böyle tüm cildinize masaj yaparak 2-3 dakika bunu uyguluyorsunuz. O arada cildinizden böyle pütür pütür deri çıkartıyor. O kadar çirkin bir görüntü ki kendinizden soğuyabilirsiniz. Özellikle ben ilk yaptığımda bu benim cildim olamaz dedim. Bakın. Görüyor musunuz? 2 saniyede bu oldu. Neler çıkartıyor neler. Biraz sinir bozucu bir şey ama güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle masaj yaparak bunu uyguluyorum. Şimdi bunu güzelce yıkıyorum, sonra geliyorum. Cildime dokunsanız şu an o kadar yumuş yumuş ki bayılırsınız. Ama gene de o peelingten kalan tortular da gitsin diye Clinique'in bu toniğini kullanacağım. Kuru karma ciltlerin bayılacağı bir tonik zaten. Her fırsatta dile getiriyorum. Ciltteki bütün ölü deriyi alıyor. Hiçbir şekilde kir bırakmıyor. Müthiş bir tonik. Ben böyle pamuk yardımıyla minik minik siliyorum cildimi. Çok güzel bir hissi var zaten. Kokusu birazcık alkollü gibi ama asla zarar vermiyor. Cilde benim cildim çok hassas çünkü. Şöyle güzelce sildim. Zaten pet bütün ölü deriyi aldı. Bununla da cila yapmış olduk. Biraz cildim yesin toniği, sonra C vitaminimizi süreceğiz. Çok güzel bir his bu.
Purist'in bu C vitaminini kullanacağım. Buna daha yeni başladım. Etkisini henüz göremedim ama göreceğimi düşünüyorum ve çok seveceğimi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Birkaç denemeden sonra cildimde nasıl bir etki yaratacak merak ediyorum. Şöyle iki pompa sıktım. Elimde ısıtıyorum. Şöyle tüm yüzüme uyguluyorum bunu. Kokusu da çok güzel. Oh. Bir tık böyle yapışkan hissi var ama o da hemen geçiyor. C vitamini ve kafein içeren göz serumumuzu da kullanıyoruz. Bunu dördüncü falan kullanışım. Sürdükten sonraki hissi çok güzel ama genel anlamda nasıl bir etki bırakacak henüz bilmiyorum. Dediğim gibi yeni kullanmaya başladım bunları. Bakacağız. C vitamini ciltte iyice emildi. Hemen hyaluronik asitimizi sürüyoruz cildimiz iyice neme doysun diye. Çok seviyorum bunu. Böyle serumları Purist'le başladım. Eğer başka beğendiğiniz markalar varsa benimle paylaşırsanız onları da denemek çok isterim açıkçası. Çünkü hyaluronik asit özellikle benim cildimde çok büyük bir etkisi oldu. Artık fondötenler bile daha iyi duruyor. O yüzden başka bir marka varsa denemek isterim açıkçası. Şöyle güzelce yediriyorum bunu. Oh. Son olarak nemlendiricimizi sürüyoruz. Şunun kokusunu duysanız bayılırsınız. O kadar güzel bir kokusu var ki böyle portakal portakal kokuyor. Tam kış nemlendiricisi. Bakar mısınız? Nemli ve nemsiz cilt arasında ne kadar fark var? Ne kadar canlı görünüyor cildim. Ne diyorsunuz? Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve sevdiyseniz destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olup diğer videolarıma göz atmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın.